Merhaba arkadaşlar, ceplik nokta com olarak bu videomuzda sizlere Samsung marka Android telefonlarda, yani Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlarda D N S değişikliğinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bunun için önümüzde iki adet telefon var. Bunlardan bir tanesi Samsung i seksen bir elli Galaxy Wonder, diğeri de Samsung i dokuz bin üç yüz Galaxy S üç. Bu iki farklı telefonu bu videoda kullanmamızın sebebi farklı iki işletim sistemi versiyonuna sahip olması. Galaxy Wonder Android iki üç altı versiyonunu kullanıyor. Galaxy S üç Android dört üç versiyonunu kullanıyor. Android dört işletim sistemi ile birlikte D N S değişikliğinde yöntem farklılıkları oluştu. O da şu şekilde, sadece ifade farklılıkları oluştu. Bazı yöntem farklılıkları. Şimdi bu cihazlarda D N S değişikliği yapabilmeniz için iki farklı yol var. Bunlardan ilki Google Play Store üzerinden V P N uygulamaları indirmek. V P N uygulamalarını indirip kurduğunuzda telefonunuza operatörünüz tarafından sağlanan internet için D N S değişikliği yapılmış olur. Diğer yöntem ise kullanıcıların daha çok, e, kullandığı kablosuz ağ üzerinden D N S değişikliği. Biz iki model için de bunu göstereceğiz. İki modelde de D N S değişikliğinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Siz bunu kendi cihazlarınıza rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Öncelikle Galaxy Wonder'dan başlayalım. Android dört versiyonunun altındaki işletim sistemlerinin tamamında Galaxy Wonder'ı baz alacaksınız. Galaxy Wonder'da D N S değişikliği yapabilmek için tabii ki öncelikle kablosuz bir ağa bağlanmanız gerekecek. Kablosuz bir ağa bağlandıktan sonra D N S değişikliği yapabilmek için kablosuz ağların listelendiği bölüme ulaşmalısınız. Kablosuz ağların listelendiği bölüme ulaştığınızda kendi bağlandığınız, e, kablosuz ağın da görüntülemesini yapabilirsiniz. Bu bölüme geldiğinizde seçenekler tuşuna dokunarak buradaki gelişmiş bölümüne girmelisiniz. Gelişmişe de dokundum ve daha fazla seçenek açılmasını sağladım. Burada yapmanız gereken I P ayarları bölümündeki statik I P kullan bölümünün yanına bir tik atmak. Buraya bir, tak, bir tik attığınızda daha fazla seçenek karşınıza çıkacaktır ve D N S bir ve D N S iki bölümlerini, e, görmeniz sağlanacaktır. D N S bir bölümüne girip buraya yeni D N S adresinizi yazıp tamam deyin. D N S iki bölümüne de girip yeni D N S adresinizi yazın Ve tekrar tamam deyin. Son olarak yine seçenekler tuşuyla kaydet yapıp başa dönün. Ee, şu anda aslında D N S değişikliği yapıldı ama ayarların geçerli kılınabilmesi için kablosuz özelliğini, Wi-Fi'yi bir kez kapatıp açıyorum. Wi-Fi açılıp tekrar ağa bağlanıldığında D N S değişikliği cihaz için geçerli kılınmış olur. Android dört versiyonunun altındaki cihazlar için D N S değişikliği bu şekilde. Bir de Android dört versiyonun üstündeki modeller için nasıl yapıldığını görelim. Ee, dediğimiz gibi Galaxy S üç üzerinden anlatacağımız bu yöntemi kendi cihazınıza uygulayabilirsiniz. Yine aynı şekilde kablosuz ağların listelendiği bölüme ulaşmalısınız. Burada bağlandığınız ağ adı üzerine basılı tutup seçeneklerin çıkmasını sağlamalısınız. Çıkan seçenekler arasında alttaki ağ yapısını değiştirin seçeneğine dokunup yine yeni gelişen, yeni göz-, gözüken seçenekler arasında alttaki gelişmiş seçenekleri göster bölümüne bir tik atmalısınız. Buraya da bir tik attığınızda aşağı doğru menü uzayacaktır. Yine I P ayarları bölümünde D H C P olan bölümü statik olarak değiştirmelisiniz. Burayı statik olarak değiştirdiğinizde D N S bir ve D N S iki bölümlerini göreceksiniz. Yine aynı şekilde D N S bir bölümündeki adresi silip yeni D N S adresini yazıyorum. D N S iki bölümündeki adresi de silip yeni D N S adresini yazıyorum. Kaydet diyorum ve çıkıyorum. Cihazların çoğu bu aşamada ayarların geçerli kılınabilmesi için Wi-Fi otomatik olarak, eee, kapatıp açar. Ancak siz yine de garanti olması açısından Wi-Fi özelliğini bir kez kapatıp açabilirsiniz. Bu şekilde erişimi engellenmiş sitelere giriş yapabilir ve bazı D N S adresleriyle de internet hızınıza katkıda bulunabilirsiniz. Samsung Galaxy serisi cihazlarda D N S değişikliği bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle.